Konuşmada karşılaşılan en önemli sorunlardan bir tanesi de şüphesiz asalak sesler arkadaşlar. Peki asalak sesler nelerdir? Asalak sesler konuşurken söz arasında kullanılmakta olan anlamlı ya da anlamsız, ancak en önemli özelliği ise gereksiz olarak kullanılan sözcükler ya da seslerdir. Bazen yani kelimesi asalak ses olabilir. Bazen e kelimesi, e sesi asalak ses olabilir. Asalak ses kullanmamak için ne yapmamız gerekiyor peki? Asalak sesi nasıl terk edebiliriz? Asalak ses kullanmamak istiyorsanız o zaman yapmanız gereken en önemli şeylerden bir tanesi, bütün öğrencilerime söylüyorum, her gün aksatmadan günde en az beş sayfa sesli kitap okumak. Bunun ciddi anlamda faydası olacaktır. Birincisi bu. İkincisi ise arkadaşlar, asalak sesten kurtulmak istiyorsanız olur ya da olmaz demeden karşınızda üç kişi beş kişi gördüğünüz anda ya da karşınızda hiç kimse yoksa bile muhakkak konuşma temrinlerine, konuşma egzersizlerine devam etmeniz gerekiyor. Şunu unutmayın ki mesela araba sürmeye çalıştığınızda ya da bisikleti öğrenmeye başladığınızda ya da bir enstrüman öğrenmeye başladığınızda veya bir yabancı dil eğitimine başladığınızda sizi en üst seviyelere çıkaracak olan şey nedir? Yap, yap. Yani o işi olabildiğince fazla yapmak. Aynen öyle de siz konuşma temrinini ne kadar çok yaparsanız karşınızda yüzlerce, onlarca, binlerce kişi varmış gibi konuşma egzersizleri yaparsanız o kadar çok asalak seslerinizden kurtulacaksınız. Asalak seslerden kurtulmanın bir diğer yolu da zihni arkadaşlar olabildiğince boşaltmak. Zihniniz ne kadar meşgul olursa, yoğun olursa, kafanız başka şeylerle meşgul olursa o zaman zihninizi toparlamakta zorlanırsınız ve anlatmak istediğiniz konuya ne kadar hakim olursanız olun yine de zihniniz dağılacaktır ve e, hmm, e, şeklinde asalak ses kullanmaya devam edeceksinizdir. Bundan dolayı birinci şart elbette konuya çok iyi bir şekilde hazırlanmak, o konuyu öğrenmek. Ancak hemen arkasından gelen bir diğer şartımızsa zihni olabildiğince sadece ve sadece anlatacağımız konuya odaklamak. Başka şeylere aklımız kayarsa, giderse anlatacağımız konuda sürekli dilimiz sürçecek ve aynı zamanda hep o bahsettiğimiz asalak sesleri kullanmaya devam edeceğiz. O yüzden olabildiğince asalak seslerden uzak durmaya çalışalım.